Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda İzan, profesyonel yaşam koçu ve enerji terapistiyim. E, fiziksel bedenimiz titreşimi en yüksek olan enerji bedenimizdir. Bir konuyla ilgili düşünebilir, bunun duygularını hissedebilirsiniz. E, fakat bununla ilgili bedeninizi ifade edemediğinizde mani olan blokajlar oluşur. Bu blokajlar da ağrılara ve hastalıklara sebebiyet verir. Fiziksel bedeni şifalandırırken zihinsel ve ruhsal bedeni de şifalandırmalıyız. Fiziksel bedenimizi Kundalini Reiki enerjisi alacağımız seanslarla şifalandırabiliriz ya da Kundalini Reiki enerjisi eğitimi alıp uyumlanabiliriz. Bunun yanında alacağımız koçluk ya da bilinçaltı temizliği seansları ile vücudumuza kanca atan olumsuz duyguları temizleyebiliriz. Seans ve eğitimler için randevu numaramız sıfır beş yüz kırk beş dört yüz on dokuz sıfır iki sıfır sekiz. Ee, dilerseniz videomu destek amaçlı sosyal medyalarınızda paylaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarından beni takip edebilirsiniz. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara ve eğitimlere davet ediyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.